Envato, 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 Envato.
Gelen e-mailleri incelediğimizde en çok şu konu merak ediliyor. Sabahları yataktan kalkamıyorum. Hep yorgunum. Bir uyanma zorluğu yaşıyorum. Sabah kalkmayı, işte alarmı kapatıp uyumaya devam ediyorum. Bir ağırlık, sanki dayak yemiş gibi kalkıyorum. Bir üzüntü. Nedir vücudunuzun bu stresi veya yataktan kalkamayışınızın sebebi? Bunu çok iyi düşündük ve yine sizlerle ilgili çok özel egzersiz önerilerimizi paylaşacağız. Şimdi e, biliyorsunuz ki uyku ihtiyacımız olan vücudumuzun dinlenmesi için çok önemli bir aktivite ve bunun da doğru saatler içerisinde e, eyleme geçmesi gerekiyor. E, uykuyu ayrıca ele alacağız ancak uyanma ile ilgili şöyle bir hususu hatırlatalım. Bir kere güneş ışınlarını gördüğü anda vücudunuz zaten uyanmaya başlıyor. Ama uyuyan sizsiniz. Yani organlarınız çeşitli hormonları salgılamaya ve uyanış için kendini hazırlamaya başlıyorlar. Ve siz asıl uyanmanız gereken saatte uyanmadığınız için işte o anda terlemeleriniz ve işte o anda salgılarla bağlantılı uygun bir e, kalkma saati oluşturmadığınız için düzensizlikten dolayı bir kere ne olabiliyor? Yataktan yorgun kalkabiliyorsunuz. Ve uzun süre yatay pozisyonda durduğunuz için yatay pozisyonda durduğunuz için vücudunuzdaki e, sıvılar eşit bir miktarda dağılamıyor ve kan dolaşımı hızlanmamış oluyor. Bir kere sabah yataktan kalktığınızda iki bardak oda sıcaklığında suyu bir anda değil yavaş yavaş yudum yudum içmeniz iyi olacaktır. Bu şekilde uyanmanız kolaylaşacaktır. İkincisi, uyuduğunuz odayı gece boyunca havasız kalmış olabilir. Camını açarak iyi bir şekilde e, ne yapıyorsunuz? Havalandırıyorsunuz. Ve bir de çok güzel bir egzersizimiz var. Bunu yapacaksınız ama egzersizi yapmadan önce ne yapıyorsunuz? Bütün boynunuzu arkaya, öne, omuzlarınızı öne ve arkaya, işte dirseğinizi, ellerinizi, bel çevrenizi, dizlerinizi, ayak bileklerinizi güzelce ısıtıyorsunuz. Ve daha sonra şimdi göstereceğimiz canlandırıcı etkisi olan hareketimizi yaparak uyanabiliyorsunuz ve bir süre bu hareketi yaptıktan sonra inanın ki uyumanız son derece zorlaşacak, aksine dinçleşecek ve bir anda güne başlamak için hazır hale geleceksiniz. Nedir bu hareketimiz? Önce biraz açıklayalım. Ee, şimdi ben sizlere örnek bir gösterim yapacağım.
E, yerde bu şekilde uzanacağız. Görebilmeniz açısından bu şekilde uzanacağız. Ayaklar havada ve eller havada. Başınızı yere koyabilirsiniz ve burada gördüğünüz gibi sallıyorsunuz. Bu şekilde salla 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 salla. Canlı bir şekilde bunu yapıyorsunuz. Evet. Ve kalkarken de yerden elleri koyarak. Şimdi hareketi açıklayalım. Vücudumuzda bulunan kan dolaşımı, işte vücut sıvıları genelde belli bölgede toplanmışken öncelikle şöyle bir aktivite yapıyoruz. Kollarımızı havaya kaldırıyoruz ve ayaklarımızı havaya kaldırıyoruz. Vücudumuzdaki sıvıların ve kanın şu bölgede toplanmasını sağlıyoruz. Yani göğüs bölgemizde, üst şu orta karın bölgemizde, göğüs bölgemizde topluyoruz ve ayağa kalktığınız anda bütün burada toplanan kan tazelenmiş bir şekilde yine dağıtıma çıkıyor ve bacaklara, kollara bir şekilde dağıtılıyor. Tabii neyi unutmuyoruz? Düzgün bir şekilde nefes alıp vermeyi unutmuyoruz ve bu şekilde dinçleşerek yataktan kalkabiliyoruz. Ne yapıyoruz? otuz saniye bu hareketi yapıyoruz. Yaklaşık olarak bir otuz saniye dinleniyoruz. Sonra tekrar bir otuz saniye yapıyoruz. Tekrar dinleniyoruz. Ve son olarak bir otuz saniyeyi daha yaptıktan sonra artık dinçleşmek için hareketimizi yerine getirmiş oluyoruz. Örnek bir e, gösterim yapacağım. Kol ve ayaklarımı sallarken deri, e, nefesimi de ne yapıyorum? Al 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 ver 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 şeklinde nefes alıp veriyoruz. Gösteriyorum hareketimizi. Bu arada bel çukurunuzu iyi koruyun. Bakın. Al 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 al. Ver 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 ver. Al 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 al. Ver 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 ver. Al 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 al. Ver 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 ver. Al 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 al. Ver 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 ver. Şeklinde yaptıktan sonra ne yapıyorsunuz? Yerden kalkarken yan dönüp ellerinizle yerden destek alıp o şekilde kalkıyorsunuz. Daha iyi görebilmeniz için evet otuz saniye yaklaşık dinleniyorum ve tekrar bir otuz saniye daha yapacağım. Biraz daha uzaklaşarak e, kameramızın açısına girerek yapıyorum. Gördüğünüz gibi yere yatıyorum. Bel çukurunuzu iyi koruyun. Bel çukurunuzu. Ayaklar havada, eller havada, başınız rahat. Bu şekilde nefes al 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 al. Ver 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 ver. Al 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 al. Ver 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 ver. Al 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 al. Ver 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 ver. Al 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 al. Ver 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 ver. Evet. Bakın bu şekilde de yerden kalkıyoruz. Sadece uyanmak değil, aynı zamanda aynı zamanda Vücudunuzda yer alan lenf kanallarınızı da çok iyi çalıştıran bir harekettir. Çok faydalıdır. Bu hareketi sabahları kalktığınızda iyi ısındıktan sonra yaparsanız hemen dinçleşecek ve uyanacaksınız. Güne dinç bir şekilde başlayacaksınız. Lenf kanallarınızı çalıştıracak, vücudunuzdaki toksinlerden hızlı bir şekilde kurtulacaksınız. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Teşekkürler.